Bismillahirrahmanirrahim. Mermileri, bombaları güle çeviren ölümsüzlük diyarının laleleri. Davamızın kan çiçekleri, yolumuzun nurdan hüzmeleri. Şehadet aşıklarının aziz öğretmenleri. Cihadın korkusuz savaşçıları. Ölümü diriliş ve direnişe çeviren yiğit kahramanlar. Toprağa döktüğünüz o mübarek kanın her damlası yüzlerce çiçek açtı. Siirt Üniversitesi Düşünce ve Medeniyet Topluluğu olarak düzenlediğimiz Selahaddin'den Gazze'ye Direniş Ekseni konulu konferans ve Gazze temalı şiir yarışması ödül programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Hepinizi Siirt Üniversitesi Düşünce ve Medeniyet Topluluğu adına saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Selahaddin'den Gazze'ye direniş ekseni başlığıyla gerçekleştirdiğimiz bu konferans sadece bir akademik buluşma değil, aynı zamanda tarihle bugünü, inançla direnişi, vicdanla sorumluluğu buluşturan bir çağrıdır. Adaletin simgesi Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'te yaktığı meşale, bugün Gazze'nin enkazları arasında hala yanmaya devam ediyor. Bizler bu konferansla o meşalenin izinde olduğumuzu, zulme karşı sesimizi yükseltmeye devam edeceğimizi ilan ediyoruz. Topluluğumuz olarak sadece sözle değil, eylemle de bu duruşu ortaya koymaya çalıştık. Bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz Gazze basın açıklamalarıyla yüreğimizdekileri meydanlara taşıdık. Gazze kermesiyle kardeşliğimizi maddi destekle somutlaştırdık. Biz inanıyoruz ki toplumun inşası sadece düşüncede değil, harekette de dirayet ister. Bu nedenle hem ilimle hem eylemle yürümeye kararlıyız. Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan büyük onur ve mutluluk duyuyor. Bu konferansın kalplerimize umut, zihinlerimize bilinç, birlikteliğimize güç katmasını temenni ediyorum.
İnsanoğlunun yaptığı bunca güzel işlerin yanında yapamadığı bir şey daha var. Yaptıklarından da asla ders alamayan bir varlıktır insanoğlu. İnsanoğlu eğer yaptıklarından ders alsaydı Habil ile Kabil'in mücadelesi olmayacak. İnsanoğlu eğer yaptıklarından ders alsaydı Musa ile Firavun'un da mücadelesi olmayacak. İnsanoğlu eğer yaptıklarından ders alsaydı İbrahim ile Nemrut'un mücadelesi olmayacaktı.
İnsanoğlu eğer yaptıklarından ders alsaydı, Dünyalar Savaşı olmayacaktı. Çanakkale destanı yazılmayacaktı. İnsanoğlu eğer tarihten ders alsaydı, elma kokulu Halepçe soykırımı olmayacaktı. İnsanoğlu eğer yaptıklarından ders alsaydı, bugün hepimizin gözü önünde cereyan eden, hepimizin içini kan ağlatan, hepimizi çaresiz bırakan ve aynı zamanda ne oluyor dedirten Gazze işgali, Gazze soykırımı, Gazze katliamı olmayacaktı.
Düşünce ve Medeniyet Topluluğumuzun düzenlemiş olduğu Selahaddin'den Gazze'ye Direniş Ekseni adlı etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Gazze, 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 Gazze diyoruz. Gerçekten Gazze deyince durup düşünmek lazım. Bizim için çok farklı bir anlam taşıyor Gazze. Haritadan baktığınız zaman dünya yüzeyinde küçük bir yer olarak görünüyor ama kahramanlık gözüyle baktığımız zaman gerçekten çok büyük bir kahramanlık timsalidir Gazze. Gazze'yi anlatmak için ne kelimeler yeter ne mekanlar. Gazze'de gerçekten bugün çok farklı bir tabloyla karşı karşıyayız. İki yönlü bakmamız gerekiyor. Siyonistlerin gözüyle bakıldığı zaman onlara göre çok kısa zamanda keşfedilebilecek, çok kısa sürede alınacak bir yer olarak görünür. Ama gel gör ki durum öyle değil. Hakikat açısından bakıldığı zaman bakın 578 gündür oraya dünyanın en modern ve güçlü silahlarıyla bombalamalar yapılıyor. Hem karadan saldırılar hem havadan bomba yağdırılıyor. Ama hala Gazze'yi kuşatmaları mümkün olamamıştır ve olamayacaklar. Doğrusunu söylemek gerekirse Gazze'yi anlata anlata bitiremeyiz. Biz üniversite olarak, üniversite yönetimi olarak Gazze kelimesi geçen her etkinliği istisnasız, ben aynı zamanda SKS'den sorumlu rektör yardımcısıyım, İstisnasız olarak onay veriyorum ve kabul ediyorum ve destekliyoruz bütün imkanlarımızla. Bakın Filistin ayrıdır, Gazze kesinlikle bir başkadır. Çünkü orada en küçük yaştaki çocuktan tutun da en yaşlısına kadar her bir ferdinde ayrı bir bilgi birikimi, ayrı bir kabiliyet, ayrı bir yetenek söz konusudur. Çok müthiş, muazzam bir kanaat, çok muazzam bir sabır söz konusudur o insanlardan.
Selahaddin'i anlatmak, Gazze'yi anlatmak hakikaten zorlu bir mesele. Bizim artık Selahaddin'i tanıma safhasından Selahaddin'i anlama safhasına geçme vaktimiz geldi hakikaten. Gazze'de hatırlarsanız cami minarelerinden Eyne Selahaddin diye seslenişler. Nerede Selahaddin?
Herkes biliyor ki Selahaddin mezarından kalkıp gelmez. Beklenen yeni Selahaddinlerin yetişmesidir. Selahaddin gönderilmiş biri değildir. Selahaddin yetiştirilmiş biridir. İslam'ı kendine dert edinmiş bir ailenin ve bir eğitim çalışmasının, bir ilim çalışmasının neticesidir. Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gücün önemsendiği, lakin hikmet ve adaletle yönetilen bir devlet inşa etmişti. Biz bu devlete hasene devleti, iyilik devleti diyebiliriz. Selahaddin Hazretleri bir iyilik devleti kuruyor. O iyilik devletiyle Müslümanları birleştiriyor, bütünleştiriyor, kopan kalpleri ısındırıyor ve o iyilik devletinin iyi insanları Kudüs'ü fethediyorlar 1187'de. Fethedince de bütün haçlılara diyor ki sizi affettim. Efendim diyorlar, Patrik Efendi bir at arabasının üzerinde hazineyi götürüp gidiyor. Bırakın diyor mel'unu, altınlar onun, Kudüs bizim olsun diyor. Ve Mescid-i Aksa'yı eline süpürge alarak temizliyor. Gerçekten bunu yapıyor. Oradaki haçı sökünce de gözyaşları döküyor. İnanın bu bir ütopya değil. İnanın Şeyh Ahmet Yasin'in yapmaya çalıştığı da buydu. Üsame bin Zühri'ye sordum, Hamas'ın bu Türkiye'deki yetkililerinden. Dedim ki nasıl, bu nesil nasıl yetişti? Hocam dedi 83-84'te ben lisede öğrenciydim. Okulun ezici çoğunluğu sol görüşlüydü. FKO'nun sol görüşlü. Şeyh Ahmet Yasin bizleri böyle bir Kur'an kursundan başlayarak yetiştirdi. 87'ye geldiğimizde artık sol yumruklarını havaya kaldırıp yaşasın Stalin diyen bir gençlik değil, Allahu Ekber diyen bir gençlik vardı ki 91'de Gazze ve Batı Şeria böyle böyle kurtuldu. Allah'ın izniyle evet bu sefer işimiz zor olduğunu biliyorum. Zira Gazze başarırsa İsrail yıkılır. Barış da yapılırsa, şu anda bile bir sulh yapılırsa Yahudiler kaçar. Bunun için hala tüm Gazze'yi şehit etme ihtimalleri var. Bunlarda hiçbir sınırı yok. Tüm Gazze maalesef hala şehit olabilir. Gözlerimizin önünde şehit olabilir. Ne yazık ki bu bizi bir tür onursuzlaştırma aynı zamanda mücadelesidir. Kudüs bir cihan hakimiyeti simgesidir. Biz Bizans'ı kovup Kudüs'ten Sasani Kadis'e dize getirince cihan gücü olduk. Zayıfladık. Katolik dünya cihan gücü olmayı ispat için Kudüs'e hakim olmak istedi. Başaramadı. Yavuz Sultan Selim Hazretleri Cihan hükümdarlığında Kudüs'ü almaya çalışıyor. Sonra İngiliz uygarlığı ve şimdi Yahudiler küresel devleti tamamlamak için Kudüs'ü almak istiyorlar. Önlerinde tek engel olarak da gördüğünüz gibi bir avuç Müslüman vardır. Lakin Allahu Ekber diyenler için, Allahu Ekber diyenler için umutsuzluk yoktur.
Babanın aklına Selahaddin geldi. Babanın aklına onca mücadeleyi veren Kudüs sevdalıları geldi. Babanın aklına bunca yıldır Kudüs'ü ayakta tutan umut geldi ve baba yol almaya devam etti. Baba gidiyor, evladı onu bekliyordu. Baba gidiyor, evladı kucak açıyordu. Baba gidiyor, evladı hani baba bana verdiğin söz diyordu. Baba güçleniyor, baba diriliyor.